Evet arkadaşlar, bugün köydeyiz. Ee, yanımda Zübeyde var. Zübeyde'yle balon, yani balonu en uzağa atma yarışması yapacağız. Koş. Bal- balkondan atacağız balonu.
Ya! Bekle. Ya bekle. Üç deyince başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, e, şu duvarı şu duvarı geçen kazanacak.
Ya da en fazla atar.
Duvarı göster.
Duvarı görüyor musunuz?
Şu duvarı geçen kazanacak. Ya da en o duvara yakın en yakın atan kazanacak. İlk ben atıyorum. Aa, geçmedi ama duvara değdi.
Ya.
Arabayı yıkamasa değdi Zübeyde.
Ya. Ne bileyim yıkayacağım. <laughs> Sen de yıkama arabayı. Ben birazcık daha şöyle geçeceğim. Dur.
Tamam. Hala en uzakta benim.
Ya! Ben kaybettim.
Winner.
Atlama sakın ha.
Evet arkadaşlar, bu videonun kazananı benim. Bay bay.